Merhabalar arkadaşlar, ben Esra Karataş. L G S derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. L G S Türkçe'nin bu videomuzda cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Cümle türlerini ben dört başlığa ayıracağım. Bu dört başlıkta neler var? Yüklemin türüne göre olan cümlelerden bahsedeceğiz. Yüklemin yerine göre, şimdi cümle içerisinde hangi yerde duruyor? Sıralı mı, kurallı mı, devrik mi? Buna göre bakacağız. Ve anlamına göre cümleleri olarak üçe ayıracağız. Üçüncü parçamız. Dördüncüsü ise yapısına göre cümleler olarak karşımıza çıkacak. Öyleyse türüne göre de ben neleri inceleyeceğim? Fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi, bunlara bakacağım. Fiil yani eylemi nasıl ayırt ediyorum? Mak mek alıyorsa fiil de hatırlarsanız ben buna eylem cümlesi de diyeceğim. Alamıyorsa isimdi. Geliyorum yerine göre dediğimde, şimdi eğer söz dizimine uygunsa özne yardımcı ögeler ve yüklem şeklinde ise kurallı cümle olacak. Ama bu şekilde değilse devrik cümle olacak ve eksiltili cümle olarak da karşımıza çıkacak üç noktayla biten cümleler şeklinde olarak da yorumlayabiliriz. Geliyorum anlamına göre baktıklarımda olumlu cümlelerim var. Biçimce olumlu ama anlamca olumsuz olarak şöyle bunun parçası olarak inceleyebileceğimiz var. Daha sonra olumsuz cümlelerim var. Şimdi olumlu dedik ve olumsuz. Bunlardan biçimce olumsuz ama anlamca olumluları var. Daha sonra soru cümlelerinden bahsedeceğiz. Bu soru cümlelerin içerisinde gerçek soru, sözde soru ve en son olarak da artık ünlem cümlesi karşıma çıkacak diyeceğim. Geliyorum yapısına göre cümleler dediğimde yan cümle, bunun içerisinde yine ayrıca basit cümle göreceğim, birleşik cümle göreceğim, sıralı cümle. Bu sıralı cümleye yine bağlantılı olarak bağımlı sıralı, bağımsız sıralı cümle olarak göreceğim ve en son olarak bağlı cümle olarak artık cümle türlerini toparlamış olacağız. Öyleyse yüklemin türüne göre cümleler birinci başlığımızdı. Haydi bir başlayalım bakalım. Yüklemin türüne göreyi ben nasıl ayırt ediyorum? Nelere dikkat etmem gerekiyor? Bunları bir inceleyelim. Türüne göre dediğimde, şimdi tür dediğimde aklıma şunu gelecek. Mesela size sorularda soracaklar. Aşağıdakilerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? O zaman yapmanız gereken şey şu. Bu cümle yüklemin yüklemine baktığımda bir fiil cümlesi mi, ad yani isim cümlesi mi? Ben bunları nasıl ayırt ediyorum? Tekrar ediyorum. Fiilleri nasıl ayırt ediyordum? Eğer makmek mastar eki alabiliyor isem ben bunlara ne diyordum? Bu bir isim, e, fiil cümlesidir diyordum. Alamıyorsam bu neydi? Bu da bir isim cümlesiydi diye karşımıza çıkıyor dedik. Peki fiil cümlesine şöyle bir bakalım. Ben fiil cümlelerini nasıl ayırt ediyorum? Haber yani tasarlama kipleri ve şahıs eklerinden herhangi biriyle çekimlenmesi gerekiyor. Bunlar zaman ekleri olabilir, Dilek ekleri, kipleri olabilir. Şahıs ekleri olabilir. Bununla çekimlenmesi gerekiyor. Örneklere bir bakalım. Bak ne diyor? Yarını düşlerken bugünden olabileceğimi hiçbir zaman tahmin etmemiştim. Tahmin etmek, makmek alıyor. Mış miş öğrenilen geçmiş zaman var. Bak im teklik birinci şahıs eki var. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Bu bir fiil cümlesidir. Daha sonra bakıyorum artık. Yolun karşısındaki kaldırıma bir anda uzanıverdim. Bak uzanmak, uzanıvermek. Şimdi bu yapıyı da daha sonra kendi içerisinde inceleyeceğiz. Vermek, makmek alıyor. D, di. Geçmiş zaman M'de teklik birinci şahıs eki olarak geliyor. Ben bunlara fiil cümlesi diyorum. Bakın fiille bittiği için tekrar ediyorum. Yüklemim fiil olduğu için ben bunlara fiil cümlesi diyorum. Üçüncü örneğimize bir bakalım. Kimse burada olan biteni onlara açıklayamamıştı. Açıklayamamak var mı? Var. Mış ve tı. Zaman ekleri de almış mı? Evet almış. Öyleyse ben buna yine fiil cümlesi. Spor yaparak belinizi bir beden inceltebilirsiniz. İnceltmek diye bir fiilim var mı benim? Köküne bakıyorum, fiilimin inceltmek oluyor mu? Oluyor. Öyleyse bu da fiil cümlesi. Şuna bakalım. Hayalini gerçekleştirmek için aylardır gecesini gündüzüne katıyor derse yine ben buna ne diyeceğim? Katmak kelimesini bak. Makmek alıyor. Mastar eki oluyor. Öyleyse fiil cümlesi. Haydi bir püf noktamız var. Bakalım püf noktası bana ne söyleyecek? Unutma diyor. Ne yapmam gerekiyormuş? Fiilimsilerin yüklemi olduğu cümleler. Şimdi biz fiilimsileri görmüştük hatırlıyorsanız. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil gibi üç çeşit fiilimsi türümüz vardı. Fiil cümlesi değil isim cümlesi olarak kabul edilir. Tekrar ediyorum. Bunlar isim cümlesi olarak kabul ediyor, tamam mı? Çünkü eylemsiler yani fiilimsiler fiile benzeyen, aslında yani fiil taklidi yapan fakat fiilden isim yapma, yapma ekleri alarak artık isim soylu oluyorlardır. Mesela bunlar nelerdi? İdi, ek fiil olarak cevheri fiil ya da yardımcı fiil olarak karşımıza çıkacak ilerleyen dönemlerde. İdi, imiş, ise ve dır dir tur tür dırdırdır arkadaşlar. Bu ekleri alarak yüklem görevini üstlenebiliyorlar. Bakıyorum en çok yanılan en az kitap okuyup çok söz söyleyendir. Bak söylemekten söyleyen an en sıfat fiil eki almış mı anası mezar dikecektir. Evet almış. Demek ki bu neymiş? İsim cümlesi olarak kabul edilecekmiş, tamam mı? Hatta yazalım yanlarına şöyle. Bu bir isim cümlesi olarak karşıma çıkıyor diyeceğim. Geliyorum bana olan sevgisi öldü, ölürcesineymiş derse. Bak Ölürcesine derken ben burada zarf fiil eki görüyor muyum? Evet. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? İsim cümlesi diyeceğim. En büyük hayali yıllardır biriktirdiği parayla dünyayı dolaşmaktı. Mayışmak, makmek isim fiil eki değil midir? Bu da bir isim cümlesi. Tekrar ediyorum, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil olursa bunlar isim cümlesi olarak değerlendiriliyor. Şimdi eylem yani fiil cümlesi ve ad isim cümlesi olarak ikiye ayırdık ya. Bunlardan eğer eylemsi alan yüklem türlerim varsa onlar isimmiş. Dolaşmak, isim fiil eki makmek almış eylemsidir. Bakın mak, şurada görüyorum mek. Dolaşmak idi. Şimdi ek fiilin görülen geçmiş zaman adı idiymiş var. Alarak artık yüklem olduğunu görüyorum. Annesiyle tartıştıkları tek konu ilaçları zamanında içmesiymiş. İçme derken mayışmak, mame isim fiil eki yok mu? Evet var. Öyleyse bu da bir nedir arkadaşlar? Bu da bir isim cümlesidir diyeceğiz. Peki haydi gelin bakalım şurada isim cümlesini de bir ayrıca değerlendirmiş olalım. Şimdi isim cümlesi dediğimde fiil cümlesinden farkı neymiş? Ona da şöyle bir göz atalım. Ben bunların makmek alamadığını, köklerine makmek alamadığını biliyorum. İsim veya isim soylu sözcüklerin idi, imiş, ise veya dır, dir, dur, tür, tür şeklinde ek fiillerini alarak yüklem görevini üstlendiklerini görüyorum. Bakıyorum bilgi kutucuğumuza. Yüklem isim veya isim soylu sayılan sıfat, zamir, edat, fiilimsi gibi sözcüklerden meydana gel- geldiğinde cümle yüklemine göre isim cümlesi sayılmaktadır diyeceğiz. Şimdi örnekler içerisinde daha iyi anlayacaksınız. Seninle görüşmemizi sağlayan kişi Hasan'dır. Zaten bak makmek alamıyor, isim olduğunu biliyorum. Üstüne üstelik Hasan, Ayşe, Mehmet, Esra, Büşra gibi isimler nelerdir? Özel isimlerdir. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Bu bir isim cümlesidir. Çünkü bak yüklemim, buradaki yüklem Hasan. Bu beton yığınında bize nefes veren tek şey ağaçlardı. Ağaçlardı yüklem değil mi? Ağaç bir cins isim değil mi? Evet, cins isim. Zaten ben bunun makmek alamayan bir isim cümlesi olduğunu da görüyorum. Yüklemim ağaçlardı. Öyleyse bu bir cins isim diyeceğim. E, türüne göre baktığımda da bu bir isim cümlesi. Karşı rakip geçen senenin en başarılı takımıymış. Bak şimdi. Ben burada takım kelimesinin bir topluluk ismi olduğunu biliyorum. İsimleri ayırdığımızda cins, özel, topluluk ismi olarak değerlendirebiliyorduk. Takımmak diye de bir şey yok. İsim olduğunu biliyorum ve ayrıca topluluk ismi. Doğum günüm için yaptığım pasta çok lezzetliydi. Lezzetmak, lezzetmek diye bir şey yoktur. Bunu biliyoruz değil mi?
Lezzetli pasta dediğimde ben bunun sıfat durumunda olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Öyleyse bu da yine bir isim cümlesi ve sıfat görevindedir diyeceğim. Püf noktamız var. Haydi gelin şöyle bir püf noktamıza göz atalım. Püf noktamda bana ne diyor? Unutmamam gerekiyor. Türkçe'de var sözcüğü iki anlama gelebilecek şekilde kullanılmaktadır. Buna bir dikkat etmek gerekiyor. Sesteş olarak düşünülebilir bu. İki anlamı var. Nasıl? Var sözcüğü bir şeye sahip olmak anlamına geliyorsa cümle içinde isim cümlesi. Mesela benim kedim var dersen bu bir isim cümlesidir. Ama eğer, şimdi bu birinci seçenek. İkinci seçeneğime bakıyorum. Var sözcüğü bir yerden bir yere ulaşmak anlamına geliyorsa fiil cümlesi. Sonunda akşama size vardım. Akşam size vardım dersem yetiştim, geldim. Fiil, makmek, varmak oluyor fiil cümlesi. Örneklere bakalım. Zor anında kendisini idare edecek kadar çantasında malzeme var. Şimdi malzeme var derken ne var? Malzeme var. Ben bunun isim olduğunu biliyorum. Bu bir isim cümlesi. Çünkü buradaki var eylem olan makmek alabilen değildir. Yağmura yakalanmadan önce maç seyredeceğimiz yere vardık, geldik, yetiştik anlamındadır. Fiil yani eylem cümlesidir diyeceğiz. Evet, yüklemin türüne göre cümleleri ne yaptık? İkiye ayırdık. Yüklem, e, bir fiil cümlesi vardı, bir de isim cümlesi vardı. Bu ikisini hallettik. Öyleyse artık geliyorum. Şöyle bir bakalım. Bakın şurada da tablomuz yine gözüküyor. Yerine göre cümlelere bakacağız şimdi. Yerine göre cümle çeşitleri dediğimde ben buralarda neler göreceğim? Kurallı, devrik ve eksiltili cümle göreceğim. Öyleyse kurallı cümle türümle başlıyorum. Kurallı cümle dediğimde yüklemi sonda olması gerekiyor. Şimdi Türkçenin söz dizimi nasıldı? Olmazsa olmazlarım iki tane temel ögem vardı zaten. Öznem, bu bir gizli özne de olabilir. Ve yüklemim sonda olacak şekilde bir söz dizimim vardı. Buradaki şurada sıraladıklarım yardımcı ögeler, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, bunlar gelebilirdi. Ama benim en önemli yerim sonda yüklem, başta özne olacak. Eğer bu kurala uymuyorsa o zaman ben buna kurallı cümle demeyeceğim. Ama eğer uyuyorsa işte bu bir kurallı cümledir. Yani ya da buna ne diyebiliyormuşum? Düz cümlede diyebiliyormuşum. Öyleyse haydi bir bakalım şu örneklere. Masanın üzerindeki bütün kitapları az önce rafa kaldırdı. Bak rafa kaldırdı, değil mi? Burada nereye kaldırdı? Rafa kaldırdı. Kaldırdığının yüklem olduğunu görüyorum. Peki neyi kaldırdı? Ne kaldırılan ne? Masanın üzerindeki bütün kitapları. Ben burada nesne olduğunu gör- görüyorum. Kim kaldırdı? O kaldırdı. Bak gizli özne de olsa bu başta bulunuyor.
Özne, yardımcı ögeler ve yüklem şeklinde bir kurallı cümle. Bir gün er ya da geç hayallerine ulaşacağına inanıyorum. İnanıyorum yüklem. Kim inanıyor? Bak şahıs çekiminden anlıyorum. Im, im, um, üm, teklik birinci şahıs. Yani ben inanıyorum. Peki geliyorum. Onun yalnızlığına yürek dayanmaz. Dayanmaz yüklem. Ne dayanmaz? Onun yalnızlığına dayanmaz. Bak şimdi. Öyleyse ben ne diyeceğim? Yürek dayanmaz. Ne dayanmaz? Bu nesne olduğunu görüyorum. Buranın da özne görevinde olduğunu görüyorum. Yine özne artı yardımcı ögeler artı yüklem şeklinde kurallı bir cümle. Saçlarımı her gün farklı şekilde taramaktan keyif alıyorum. Keyif alıyorum. Yüklem. Peki neyden keyif? Ben keyif alıyorum. Burada teklik birinci şahıs var değil mi? Ben olduğunu görüyorum. Peki neyden keyif alıyorum? Saçlarımı her gün farklı şekilde taramaktan keyif alıyorum. Yardımcı öge olduğunu göreceğim. Öyleyse ben yani özne, yardımcı ögeler ve yüklem şeklinde kurallı cümle olarak karşıma çıkıyor diyeceğim. Öyleyse şimdi geliyorum devrik cümleden bahsedelim. Devrik ise yüklemi sonda olmayan, başta veya ortada olan cümleler diyeceğim. Bak burası önemli. Başta veya ortada. Ben bu cümlelere ne diyormuşum arkadaşlar? Devrik cümle diyormuşum diyeceğim. Peki bakalım haydi örneklerimize şu şekilde. Heyecandan daha sınava girmeden unuttum bütün bildiklerimi. Unuttum. Bak ben ortada olduğunu görüyorum yüklemin. Ne unuttum? Bütün bildiklerimi unuttum. Değil mi? Ne zaman unuttum? Daha sınava girmeden unuttum. Günü geldiğinde anlayacaksın ne demek istediğimi. Anlayacaksın. Sen anlayacaksın. Ne zaman anlayacaksın? Günü geldiğinde zarf tümlecinden hemen sonra gelmiş. Normalde yüklemimin sonuna gelmesi gerekiyordu cümlemin ama ortada. Geçmez günlerimin sessiz avuntusudur avuçlarımdaki bu sen. Geçmez günlerimin derken bak şimdi geçmez günlerimin diyor mu burada bana? Evet diyor. Sessiz avuntusudur. Öyleyse ben yüklemi başta göreceğim. Genellikle zaten şiir türlerinde, nazım türlerinde ben böyle devrik cümleler görebiliyorum diyeceğim. Peki geliyorum şimdi eksiltili cümleye. Eksiltili cümlem benim yüklemin yerine göre cümlelerdeki sonuncu parçam olacak. Bir bakalım. Eksiltili cümle dediğimde yüklemi olmayan, dikkat yüklemimiz olmayacak ama tahmin edebildiğimiz, kullanılmamış olan cümlelere eksiltili cümleler denir. Genellikle önün sonuna üç nokta koyulur. Bu şekilde bir kuralımız var çünkü yüklem bitmedi. Yani tamamlanmamış cümlelerin sonunda hatırlıyorsanız üç nokta koyuyorduk. Tamamlanmamış cümleler daha çok deyim ve atasözlerinde görülür diyeceğim. Karşımızda yemyeşil bir ova. Bak şimdi bu e, cümlenin devamında ova var diyebilir, isim cümlesi yapabilirdi.
Ama yapmamış. üç nokta koyarak cümleyi eksiltili bırakmış. Onun karşısında da masmavi bir deniz var deyip yine isim cümlesi yapabilirdi. Ama yine üç nokta koyarak eksiltili cümle yapmayı tercih etmiş, yüklem koymayarak. Kelbaşa şimşir tarak lazım diyebilir mesela. Ya da benzeri bir e, kelime kullanabilir. Ama burada ne olmuş? üç nokta koyarak yine eksiltili cümle yapmış diyeceğim. Genellikle deyim ve atasözlerinde de ve şiir türlerinde de gördüğümü söyledim diyeceğim. Peki öyleyse artık geliyorum şuradan bir iki tane çözümlü sorumuza göz atalım. Şimdi çözümlü sorularımıza şöyle bir göz attığımızda bana ne soruyor? Bir parça vermiş. Bu parçayla ilgili yargılardan hangisi ya da hangileri dikkat söylenemez diye soruyor. Burası önemli. Bakıyorum anne karnındaki bebek daha dördüncü ayından itibaren duymaya başlar. Şimdi birinci cümleme bir bakıyorum. Başlamak. Makmek alabiliyor bir fiil, bir eylem vardır. Öyleyse ben buna fiil cümlesi diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Devam ediyorum. Yani bu aydan itibaren dinlenilen müzik, okunulan kitap bebeğin gelişiminde rol oynar. Dikkat! Rol oynar kelimesine baktığımda bu bir yüklem görevindedir. Rol oynamak diye bir şey var. Öyleyse bu da eylem yani fiil cümlesidir. Bu yüzden çocukların daha güç, çocukların hayal güçlerini ve yaratıcılıklarını destekleyecek şeyler üzerine yoğunlaşmak doğru bir karardır. Karar kelimesi bak karardır. Kararmak var mı? Hayır. Mesela renk olarak düşünmeyin bunu. Kararmak değil. Karar vermekteki karar vermek isim midir, fiil midir? İsimdir. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Bu da bir isim cümlesidir diyeceğim. Ve genel olarak baktığımda hepsinin ben kurallı olduğunu görüyor muyum? Yüklemleri sonda mı? Yerine göre incelediğimde sonda mı? Evet sonda. Eksiltili bir cümle var mı? Hayır yok. Devrik bir cümle var mı? Hayır yok. Ona göre bir inceleyelim. Fiil cümlesine yer verilmiştir diyor. Fiil cümlelerine yer verilmiştir dediğinde bakıyorum evet bak bir iki tane fiil cümlem var. Öyleyse bunu eledim çünkü bana söylenemez diyor. İsim cümlesi kullanılmıştır. Evet bir tane de isim cümlesi kullanmış. Devrik cümlelere yer, cümlelere yer verilmiştir. Hayır, herhangi bir devrik bir cümle görmüyorum ben. Hepsi sıralı, kurallıdır. Öyleyse bunu da eledim. Tüm parça kurallı cümlelerden oluşmaktadır. Evet, toplam üç tane yüklemimin olduğu yere bakıyorum. Hepsi de kurallı bir şekilde dizayn edilmiş. Öyleyse cevabımız şu şekilde. Ha buna söylenemez diyecektik. üçü alacağız. Bunu da eledik, kurallıydı. Öyleyse cevabımız üç olacak. Bakıyorum. Yani D şıkkı yalnız üç olacak. Tekrar ediyorum. Tüm parça kurallı cümlelerden oluşuyordu. Devrik hiçbir cümlemiz yoktu. O yüzden biz bunu üç olarak alacağız. Söylenemez.
İkinci soruya bir bakalım. Bak ne diyor? Bu parçada altı çizili kelime, şöyle yapayım daha net göreyim. Parçayı da görün yine. İkinci soruda bu metinle ilgili. Altı çizili kelimeyi soruyor. Altı çizili kelime şurasıydı. Doğru bir karardır olan. Yüklemin türüne göre aşağıdakilerin hangisini ifade etmektedir? Biz zaten metnimizi incelerken bakmıştık. Buna biz bu isim cümlesi demiştik. Çünkü karar isimdi. Bakıyorum öyleyse C şıkkı isim cümlesi olacak. Evet, geliyorum sıra sende sorumuza bakmaya. Bir sıra sende sorumuz var. Haydi bir bakalım ne soruyor bana, hangisinde yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Öncelikle yüklemlerimi bir tespit edeyim. Memleketime iner inmez hemen sahil kenarına gitmiştim ve masmavi denizde hiç kıpırtı yoktu. Beyaz martılar bir dalıp bir çıkıyordu sudan, çıkıyordu. Her dalış çıkışlarında bir şıpırtı duyuluyordu. Bu duyulan şıpırtı bir melodi gibi geliyordu kulağa diyor. Şimdi ben yüklemlerimi tespit ettim. Ona göre yoktu dediğimde ben bunun isim cümlesi olduğunu biliyorum. Şu şekilde isim cümlesi diyeyim. Çıkmak oluyor mu? Evet oluyor. Fiil mi isim mi? Fiil diyeceğiz. Fiil cümlesi. Duyuluyordu. Fiil mi isim mi? Duyulmak fiil olduğu için ben buna da fiil cümlesi diyeceğim. Geliyordu diyor. Ben gelmek kelimesini kullanabiliyorum. Bu da fiil cümlesi. Öyleyse cevabımız ne olacak? Bana diğerlerinden farklı olanı soruyor. Bir numaraya baktığımda bir numara isim cümlesi iken diğerleri fiil cümlesi. Bu nedenle cevabımız A şıkkı bir olacak. Evet, şimdi geliyorum artık anlatımına göre cümleler. Ben iki yeri bitirdim. İki başlığa, dört başlığa ayırmıştım ya. İlk ikiyi bitirdim. İlk iki de türüne göre ve yerine göre vardı. Şimdi ise anlamına göre inceleyeceğiz. Ardından da yapısına göre. Öyleyse anlamına göreye haydi bir başlayalım. Anlamına göre dediğimde olumlu, olumsuz, biçimce olumsuz gibi ve soru ve ünlem cümlelerine ayıracaktım değil mi? Olumluyla başlıyorum. Şimdi olumlu bir şey ne demek? Ma, me almayacak. Bak şimdi. Cümle içinde belirtilen yargının gerçekleştiği ya da gerçekleşebileceğini belirten cümlelerdir. Bu ikisinden biri. Olumlu cümlelerde yok, değil, ma, me, sız, siz gibi olumsuzluk ekleri bulunmaz diyeceğim. Çünkü ben bunu olumsuzluklarda göreceğim. Örneğe bir bakalım. Takip edildiğini anlayınca birden hızlı hızlı yürümeye başladı. Bak, yürümeye başladı diyor. Şu anda bunu gerçekleştirdi. Bir olumsuzluk noktası yok. Ben buna olumlu cümle diyeceğim. Gelecek hafta ailece Mavi Deniz'de uzun bir yolculuğa çıkacağız. Bak, yüklemimde olumsuzluk yok, olumlu. Belediyenin açtığı çukur ağzına kadar suyla doluydu derken yine herhangi bir olumsuzluk yok. Bu da olumlu cümledir diyeceğim. Haydi olumlu cümlelerin bir püf noktasına bakalım. Bana diyor ki bazı cümleler yükleminde ya da herhangi bir ögesinde olumsuzluk bildiren bir ek veya sözcük bulundurduğu halde Anlamca yargının gerçekleştirdiği olumlu yön gerçekleştirdiğini olumlu yönde olduğu ifade eden cümlelere biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler denir. Bakın bundan tablodan bahsederken yine söylemiştik. Bir bakın, biçimce olumsuz, anlamca olumlu ne demekmiş? Hayattaki beklentilerime ulaşama, ulaşamayacağımı mı sanıyorsun diyor. Bak buradaki mame olumsuzluk eki değil midir? Ama anlamına bir baktığımda aslında ulaşacağım demek istiyor. Bana sözde soru sorarak ulaşacağımı mı sanıyorsun sen diyor. Hayır, ulaşacağım ama ben diyor. Öyleyse ben buna biçim olarak bak baktığımda olumsuz gibi gözükse de aslında anlamca olumlu diyeceğim. Bir de ne göreyim? Erkan malzemeleri alıp bizim eve gelmemiş mi? Bak burada bir şaşkınlık var. Gelmiş diyor aslında. Gelmesin mi der gibi. Mame biçimce olumsuzluk belirtse de anlamca gelmiş anlamında kullandığı için bu da olumludur diyeceğim. Bir bilgi kutucuğumuz var. Haydi bilgi kutucuğumuza bakalım. Ne diyor bana? Cümlede belirtilen durum veya davranış çirkin, rahatsız edici ya da uygunsuz bir anlama gelen sözcüklerden oluşsa bile cümledeki yargı meydana gelmişse bu cümle olumlu bir cümledir. Bak, yargının meydana gel, gelip gelmemesi önemli. Örneklere bir bakıyorum. Göz göre göre sen de ona karşı yalan söylüyorsun diyor. Yalan söylemek normalde olumsuz bir durum olduğunu biliyoruz biz. Ancak söyleme eylemi gerçekleştiği için cümle olumludur. Bizim için eylemin gerçekleşmesi önemli. Öyleyse ben buna olumlu diyeceğim. Bir araya geldiklerinde sürekli arkamdan konuşuyorlarmış. Arkadan konuşmak olumsuz olsa da yine gerçekleşen bir şey olduğu için olumlu diyeceğim. Meydana gelen bir yargı olduğu için diyoruz. Peki olumlu cümleden sonra sıra geliyorum olumsuz cümleye. Olumsuz cümleler olumlu cümlelerin tam tersidir, zıttıdır diyebilirim. Bakıyorum. Olumsuz cümleler yüklemde belirtilen yargının meydana gelmediğini, gerçekleşmediğini, olumsuz yönde sonuçlandığını ya da sonuçlanacağını sözü edilen kavramın mevcut olmadığını ifade eden cümlelerdir diyeceğiz. Olumsuz cümlelerin yükleminde olumsuzluk bildiren hangi ekler var? Mame, mazmez eklerinden biri ya da yok, değil gibi olumsuzluk ifadeleri bulunmalıdır. Örneklere bakıyorum. Depremin vurduğu bu şehirde artık uzun uzun binalar yok. Bak var deseydi olumlu olacaktı ama yok dediği için olumsuz. Herkesle aynı şeyleri sürekli düşünecek değilim diyor bak. Düşünemem diyor. Öyleyse olumsuz. Bakma onun sürekli sana karşı böyle sitemli e, konuştuğuna diyor. Bakma onun sürekli sitemli konuştuğuna, bak yargı da kötü. Öyleyse bu da olumsuz diyeceğim. Bunun da bir püf noktası var. Haydi gelin şuradaki bir püf noktaya da bir bakalım.
Bu püf noktada bana diyor ki bazı cümleler olumsuz bir luk bildiren ek ya da sözcük almadığı halde anlam bakımından yargının gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini, söz edilen kavramın bulunmadığını ifade ediyorsa biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Aslında bak şuranın tam tersi. Biçimce bu kez olumlu gözükecek ama anlamı olumsuz. Bu yüzden biz hem biçim yönünden değerlendireceğiz cümleleri hem anlam yönünden. Bakıyorum bu söylediğim de laf mı şimdi? Bak, laf söylemek laf değil demesi gerekiyor ama söylüyorsun. Biçime baktığımda olumsuzluk yok ama anlam olarak olumsuz. O yüzden biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun diyor. Sen Leyla değilsin, ben de Mecnun değilim demek istiyor. Bu yüzden yine biçimci olumlu ve anlamcı olumsuz. Kim sever bu kadar tatsız çorbayı? Kimse sevmez anlamında söylüyor aslında. Bak sever deyince olumluymuş gibi gözüküyor ama sevmez anlamında kullanıyor kimse. Bu yüzden bu da püf noktalarımızdan bir tanesi, dikkat etmemiz gereken biçimci olumlu, anlamcı olumsuz kelimeler olarak da değerlendireceğiz. Evet, ikinci videomuzda soru cümlesinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.